Evet arkadaşlar, T S sıfır yedi Plus Leica ürünümüzde data aktarımı nasıl yapılır? Şimdi sizlere onu anlatacağız. Flash takma yerine yanda gördüğünüz kapağı çevirip flash takma yerine flash'ımızı takıyoruz. Evet arkadaşlar, flash'ımızı taktık. Tabi bu taktığımız endüstriyel bir flash olması gerekir arkadaşlar. Sıradan biz bir flash taktığımız için bu uyarıyla karşılaştık. Yani endüstriyel flash kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi düzeci aldık arkadaşlar. Bunu kanalımda yüklediğim videolarda da var. Oradan izleyerek de yapabilirsiniz tekrardan. Şimdi arkadaşlar burada başlat, başlatın yanında yönetim sekmesine tıklıyoruz. Burada aktarım sekmesine tıklıyoruz. Al diyoruz arkadaşlar. Burada U S B belleğimiz takılı olduğu için, e, dosyamızın içine girdik arkadaşlar. E, noktalarımızı aktaracağımız dosyamızın adını giriyoruz arkadaşlar. E, bunu, e, ilerleyen, e, dakikalarda farklı şekilde de kaydedileceğini göstereceğim arkadaşlar. İki yöntemle yapılıyor. Şimdi ben bu birinciyi gösteriyorum. İkincide anlayacaksınız ne demek istediğimi. Burada hızlandırdım arkadaşlar. Girdim E D elli kazık diye, e, dosyamı açıyorum arkadaşlar. Devam diyorum. Bu burada şimdilik kalsın arkadaşlar. Ben burada, e, üç nokta olan, yukarıdaki üç nokta olana tıklıyorum. Burada dosyamın içini açıyorum arkadaşlar. Açtıktan sonra benim buraya attığım, flash'ın içine attığım memleket kazık diye girdiğim arkadaşlar noktalarım var. Aplikasyon noktalarım. E, bunu içeri aktarıyoruz arkadaşlar. F dört tuşuna basıyoruz. Devam diyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buraya girdiğim gibi, dediğim gibi, ee, daha demin E D elli kazık yazdığımızı tekrardan elle tekrar giriyoruz arkadaşlar. Dosyanın içine kaydedebilmemiz için. Buraya, e, hızlandırmıyorum arkadaşlar. E D elli kazık yazıyorum. Evet arkadaşlar, burada OK'ye bastıktan sonra arkadaşlar devam diyorum. Mevcut dosyanız zaten var diyor arkadaşlar. Üstüne yaz diyorum arkadaşlar. Dosyamızın içine açmıştık çünkü. Üstüne yaz dedikten sonra dokuz yüz doksan altı tane kazık, e, Total Station, e, Leica, e, markamızın T S sıfır yedi Plus markamızın içine aktarılıyor arkadaşlar. Şu an aktarıldı. Şimdi noktaları aktardığımız gibi poligon noktalarını da aktarmamız gerekiyor. Buna evet diyeceğiz arkadaşlar. Çünkü poligon listelerimizi daha çağırmadık. Gördüğünüz gibi liman projemizde, e, geriden kestirme yöntemiyle poligon noktalarımız, noktalarımızı içe aktaralım, cihazımıza aktaralım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ge-, e, tekrardan, e, seç diyorum arkadaşlar. Burada, e, dosyamın adını yazıyorum arkadaşlar. E D L poligon diye yazıyorum. Bunu da cihazımızın içine aktaracağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi, e, Total Station T S sıfır yedi videolarımda kanalımda var. İncelemek isterseniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, E D elli poligon listemizde yazdıktan sonra arkadaşlar OK diyoruz. Devam diyoruz arkadaşlar. Dosyamızın içine aktarıldı arkadaşlar. yirmi dört tane poligon noktamız var. Evet. Hem dokuz yüz doksan altı tane kazık noktalarımızı aktardıktan sonra şimdi de, e, poligon listemizi aktardık. Şimdi geriden kestirme yöntemiyle, e, bu bağlanıp cihazımızda kontrollerimizi yapalım. Evet arkadaşlar, e, liste diyorum buradan F bire basıyorum. İlk poligonumuzun ismi T T nokta bir arkadaşlar. E D elli poligonun içinde arıyorum. Gösterdiğim gibi. Burada T T nokta bir poligonumu seçiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yirmi dört tane poligonumu da attı. Göstermek için sizlere aşağı yukarı yapıyorum. Evet, T T nokta biri seçiyorum arkadaşlar. Şimdi ona hedefliyorum. Ve bir, e, okuma yapacağız. Geriden kestirme yöntemiyle. Geriden kestirme yöntemi kanalımda da mevcut arkadaşlar. Görebilirsiniz. Evet, hedeflediğim yere şimdi dürbünden bir bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi orada, e, poligonumuz geriden kestirme yöntemiyle bağlanıyoruz arkadaşlar. Şimdi F iki tuşuna basıyoruz ve mesafe diyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi, e, gördüğünüz gibi okuma yapmadı. Çünkü, e, bu E D M ayarlarından değiştirmemiz gerekiyor. Bu reflektör değil de arkadaşlar, reflektörsüz olması gerekiyor. Çünkü le-, reflektör tutmuyoruz. Evet, şimdi mesafe diyoruz arkadaşlar. F ikiye bastık. Evet, okudu. Kayıt diyoruz. F üç tuşuna basıyoruz. Tıklıyoruz arkadaşlar. Şimdi F bir deyip ikinci geriden kestirme poligon T T iki olanımıza devam diyoruz arkadaşlar. Şimdi dönüyoruz. Onu hedefliyoruz. T T nokta iki poligonumuzu da okuma yapıyoruz arkadaşlar. Şu köşede hemen gördüğünüz gibi. Bunu önceki videolarımda da anlatmıştım. Oradan tekrardan izleyip bakabilirsiniz. Evet, göstermeye çalışalım arkadaşlar. Biraz sol tarafta kalıyor. Şimdi göreceğiz arkadaşlar. Hemen sol tarafta görülüyor arkadaşlar şu an dikkatli bakıldığında. Şimdi arkadaşlar buna da F iki tuşuna basıp mesafemizi okuyalım arkadaşlar. Evet, okudu. F-, okuduktan sonra kayıt F üç tuşuna basıyoruz ve bizim buradaki, e, doğru bağlanıp bağlanmadığımızı gösteriyor. Evet arkadaşlar, ideal bir bağlanma şekli. Poligonumuza bağlandık. F, F dört tuşuna tıklıyoruz. Tekrardan ayarla diyoruz arkadaşlar. Evet, şu an geriden kestirme yöntemiyle poligonlarımıza bağlandık. Şimdi kazığımızı kontrol edelim. Aplikasyona geliyoruz. OK dedik arkadaşlar. Şimdi dönelim arkadaşlar, kazığımızı görelim. F dört dedik. Devam dedik arkadaşlar.
Evet. Bizim buradaki noktamız e, kazık iki yüz on altılı noktalık olan kazığımızı çakıyoruz arkadaşlar. Buraya e, K nokta iki yüz on altı nolu kazığımızın e, noktasını çağırıyoruz arkadaşlar. Devam dedik. Bu dosyanın içinde değil, e, kazık E D elli kazık içindeki dosyadaki K nokta iki yüz on altıyı bulduk. Devam diyoruz arkadaşlar. Şimdi dönüyoruz. Borumuzu okuyoruz arkadaşlar. Yerinde mi değil mi? Şu an normalde biz e, bir kontrolümüzü yapıyoruz arkadaşlar. <clears throat> Evet arkadaşlar, hedeflerimizi aldıktan sonra mesafe diyoruz. Bizim buradaki okuduğumuz değer arkadaşlar gördüğünüz gibi mesafede altmış beş altmış altı diyor. Bu bizim e, bin iki yüzlük boru olduğundan e, altmış santim offset yöntemi, yirmi santimde e, sacımızın kalınlığı olduğundan üç santim bir hatamız var. Bu gayet normal arkadaşlar. Gördüğünüz gibi açıda da hatamız yok. Yani kazığımız normal yerinde. Geriden kestirme yöntemiyle de kazığımızı kontrol ettik. Bir hatamız yok arkadaşlar. Data aktarımı da sizlere böylece anlatmış oldum. Ee, kanalıma abone olursanız, videolarımı izlemeye izlerseniz böyle videolar, bilgilendirici videolar çekmeye devam edeceğim arkadaşlar. Videolarımı paylaşırsanız, e, kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. İyi çalışmalar, iyi seyirler.